E, K C K'nın efendim eylemsizlik bitti açıklaması sonrasında Sayın Demirtaş'ın dün Habertürk Televizyonu'nda Fatih Altaylı'nın yayınında söylediği, ben buradan P K K'ya silah bırakın diyorum ama hani bunu ben değil, bunu söyleyecekse Abdullah Öcalan söyleyecek. İki açıklamayı ikisini de biliyorsunuz, bugün gazetelerde de var. Durum değerlendirmesini almak isteriz, ne dersiniz?
Şimdi e, Selahattin Demirtaş kürsüye çıkıp Tayyip Erdoğan'a dönük seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız deyip kürsüden inip sonra her türlü ittifakın içerisine girip e, büyük bir enerji, çaba, gayret ortaya koyabiliyorken neden aynı Selahattin Demirtaş silahların bırakılması için açık, net bir çaba, gayret içerisine girip ittifaklar oluşturmuyor?
Bunun muhatabı, sorumlusu ben değilim, Abdullah Öcalan diyor.
E, o zaman niye siyaset yapıyor? Yani eğer iradesini İmralı'ya havale ediyorsa yaptığı siyasetin ne anlamı var? E, şimdi Türkiye'deki her siyasi partinin, şimdi biz e, çözüm sürecini biz başlattık. Evet, çözüm sürecinin mimarı da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ve çözüm sürecinin bütün riskini alan da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Recep Tayyip Erdoğan çözüm sürecinin riskini alarak kan dökülmesin, silahlar sussun, Türkiye'de e, terör sona erdirilsin diye e, bu kadar riski alıp sonra da e, Demirtaş tarafından diktatör ilan edilirken neden aynı Demirtaş sorumluluğunu İmralı'ya havale edip ya da sorumluluğunu Kandil'e havale edip siyasetçi olmanın gereğini yerine getirip riski almıyor? Evet, bu sorunun çözümü için, silahların bırakılması için, P K K'nın silah bırakması için ben her türlü sorumluluğumu yerine getireceğim, risk alacağım. Analar ağlamasın, kan dökülmesin. Bir ananın bir çocuğu dağda, bir çocuğu askerde, böyle bir ananın kalbi ikiye bölünmesin. Bunun için mücadele edeceğim demek yerine alaylı bir e, dille, hani kendisine de böyle nüktedanlığı ve mizahı ilke olarak edindi ya beyefendi, alaylı bir dille, e ben hadi buradan söylüyorum silah bırak diyorum, benim silah bırak dememin bir anlamı yok ki diyebiliyor. O zaman senin ne anlamın var? Yani sen bu işi Kandil'e havale edeceksen, İmralı'ya havale edeceksen, bir siyasetçi olarak risk almayacaksan orada niye oturuyorsun sen? Ha, Tayyip Erdoğan'ı başkan yapmayacağım derken aslan kesiliyorsun. Ama P K K silahları bıraksın e, dendiğinde dalga geçiyorsun. Efendim bunun sorumlusu Öcalan'dır, bunun sorumlusu Kandilli'dir. E be adam, sen ne işe yararsın o zaman? Senin yaptığın siyaset ne işe yarar?
Ha, cici çocuk olmaya gelince, böyle tatlı, barış, özgürlük mesajları vermeye gelince bunları ver. Ama iş risk almaya gelince, iş irade koymaya gelince Selahattin Demirtaş'ı bulamazsınız. Seçimlerden hemen sonra birkaç laf etti Selahattin Demirtaş. Kandil, Selahattin Demirtaş'a dönük gerekli uyarıları yaptığında Selahattin Demirtaş beş gün kayboldu. Tek kelime etmedi. E sen bu siyaseti niye yapıyorsun? Siyaset irade demektir. Siyaset irade koymak demektir.
Tam olarak ifadeyi de aktarayım. Buradan çağrı yapıyorum. P K K kesinlikle Türkiye'ye karşı silah bırakmalıdır. Ama benim çağrım çözüm değil ki. Kim yaparsa bırakacak? Öcalan.
E tamam işte tam da söylediğim. Yani bunu şöyle bir dille söylüyor. Yani benim silah bırakın dememin bir kıymeti yok ki. Bu her şeyden önce ciddiyetsizlik.
Biz Sayın Demirtaş'la konuştuğumuzda da ben de ona sormuştum. Demiştim ki yani P K K ile sizin aranızdaki fark ne? Nasıl birbirinize ayrışıyorsunuz? Biz bir şeyiz, bir siyasi, siyasi partiyiz. Onlar da işte belli sınıflar, halklarının için mücadele eden bir örgüt. Onlar ayrı, biz ayrıyız. Yani bizim onlarla ne ilgimiz var? Bunu, bunu birkaç defa farklı e, konseptlerde de söylemişti. Bunu söyleyeceksiniz, Öcalan'a da söyleyin. Bunu söyleyeceksiniz, K C K'ya bunu söyleyeceksiniz. Efendim Kandil'e söyleyin anlamında açıklamaları vardı. Yani evet aynı sosyolojik tabana hitap ediyor olabiliriz ama biz P K K değiliz. H D P'yiz, onlar P K K. Yani gayet ayrı duruyorlar. Ayrı açıklamalar. Buna ne dersiniz?
Ee, buna e, yani hani çok yani buna kim inanır diyeceğim de.
Dolayısıyla bu açıklamayı da bu bağlamda göremez miyiz?
Ee, şimdi bunlar e, öncelikle Türkiye'nin gerçekliğinden uzak. Siyaset tek bir şey üzerine bina edilir. Gerçeklik üzerine bina edilir. Eğer siyasetinizi gerçeklik üzerine bina etmiyorsanız siyasetinizin bir kıymeti de yoktur. Ben e, son bir hafta Şırnak, Siirt, Van ve Diyarbakır'daydım. E, sahaya gittiğiniz zaman sahada kimin kiminle birlikte olduğunu, kimin kimi desteklediğini, kimin kime angaje olduğunu, kimin kimi yönettiğini ve denetlediğini, kimin kime baskı yaptığını, H D P'nin sahadaki pozisyonunu, H D P'nin sahada kimler tarafından e, desteklendiğini ve kimler tarafından hangi yöntemlerle e, seçimlerde H D P'ye oy toplandığını çok net bir şekilde görüyorsunuz. Bakın tek bir rakam vereceğim.
Ee, İstanbul'da yüzde doksan beş ile yüzde yüz arasında seçimlere katılma oranı sıfır virgül elli dört. Yani e, seçime katılım yüzde seksen iki ya da yüzde seksen üç ama yüzde doksan beş ile yüz oranında seçime katılım olduğu yerlerin oranı sıfır nokta elli dört. Peki Güneydoğu'da ve Doğu Anadolu'da yüzde doksan beş ve yüzde yüz oranında seçime katılma oranı ne kadar dersiniz? Yüzde elli üç. Bu şu demek. Açık bir şekilde sandığı açıyorsunuz. Bunların şeyleri de var, dökümleri de var. Kullanılan oy bin beş yüz seksen. Geçersiz oy sıfır. H D P bin beş yüz seksen.
Peki, bunu burada duralım. Seçimden öncesinde de yaptığım yayınlarda bunların işaretini veriyordunuz. Seçim sonrası o zaman size şunu söylüyorlar. Hükümet sizsiniz. Varsa böyle bir şey, Sayın Demirtaş'a da soruldu bu soru.
Evet, seçim güvenliğini sağlamak için her şeyi yapıyoruz.
Buyurun. Sağlayın diyorlar.
Seçim güvenliğini sağlamak yönünde her şeyi yaptığımızda, sadece seçim güvenliği değil, tabii ki kamu düzenini de orada sağlamak devletin görevidir. Şimdi sorun bakalım H D P'lilere, e, o Şırnak'ta e, Ferhat Encü askerle diyaloğunu gördünüz. Asker orada ne yapmaya çalışıyor? Asker kamu düzenini sağlamaya çalışıyor. Askere küfrediyor, askeri itiyor, askerin üzerine yürüyor. Sonra da gidiyor, diyor ki asker bana hakaret etti, e, asker bana silah çevirdi. E, sonra bütün Türkiye'de bir kampanya e, oluşturuluyor. Şimdi e, kimse kimseyi kandırmasın. Bu konuda da biz son derece açık ve net durumdayız. Şimdi H D P'nin burada aldığı pozisyon son derece açık. Ben burada sadece şunu söylüyorum. Diyorum ki sen Tayyip Erdoğan'ı başkan yapmama konusunda ortaya koyduğun cesareti, iradeyi, çabayı, ittifak oluşturma arayışlarını neden P K K'nın silah bırakması konusunda da ortaya koymuyorsun?
Peki, bununla başladınız, bununla kapatalım bu konuyu. Son soru. Olası erken sahadayım dediniz, oradan aklıma geldi. Olası erken seçimde nasıl bir sonuç bekliyorsunuz? Bir, iki, e, Saadet Partisi ile ittifak yapar mısınız?
Kiminle?
Saadet Partisi ile. Olası bir erken seçimde.
Yani e, şimdi tabii çarşıdaki ete soğan doğranmaz diye bir <laughs> tabir vardır bizde. <laughs> O yüzden şimdi e, orta, ortada henüz daha bir erken seçim yok.
Güzel bir tabirmiş. Evet.
E, artı biz e, her zaman teşkilatlarımız olarak seçimlere hazırız. Bakın seçimden hemen sonra seksen bir ilde bakanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, grup başkan vekillerimiz e, üçer kişilik e, gruplarla bütün illere gittik. Bütün illeri dolaştık. S T K'larla, teşkilatlarımızla, halkla bir araya geldik. Hem nabız yokladık, hem raporlamalarımızı yaptık. Yani biz nihai olarak Türkiye'nin herhangi bir şekilde bir belirsizliğe ya da bir istikrarsızlığa yakalanmaması için iş başındayız. Bu neyi gerektiriyorsa, bu e, ortak hükümet kurmayı gerektiriyorsa ortak hükümet kurma, e, seçime gitmeyi gerektiriyorsa seçime gitme, biz bu konuda her şeye hazırız.
İttifak gerektiriyorsa da ittifak.
Evet.
Tamamlayalım.
Evet.
Peki.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler efendim. Yayınımıza katıldığınız için sağ olun efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, dün de AK Parti M H P görüşmesi vardı. AK Parti adına Sayın Mahir Ünal'ı ağırladık. Saat on altıda da e, M H P adına M H P Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Semih Yalçın'ı, Yalçın'ı ağırlayacağız. Bir de o cepheden meseleyi anlamaya çalışacağız. Sayın Ünal'a hem e, dünkü koalisyon görüşmelerini hem dershane meselesini hem e, H D P Eş Genel Başkanı Sayın Demirtaş'ın açıklamalarını sordum. O cevapladı. Değerlendirme kanaati şüphesiz sizlerin efendim. Saat on altıda diğer özel röportajda yine huzurlarınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.